Merhabalar, selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Hepinize bir Ocak'tan kocaman selamlar gönderiyorum. Bugün biliyorsunuz böyle kısa kısa videolarla ilerleyeceğiz. Özellikle bir danışanımdan şöyle bir soru geldi özelden. Bunu sormak istiyorum. Sensizlik ona ne öğretti? Bir buna bakacağız. Ama öncesinde şöyle bir alanın enerjisinde genel bir enerjileri de yorumlamak istiyorum. Bilginiz olsun. Şimdi şöyle bir alanın enerjisinde seninle ilgili bilinçaltına bakalım. Daha sonrasında bu soruyu sorarak ilerleyelim. Bakalım bize nasıl cevaplar verecek bu arkadaş. Evet, şimdi şöyle bir e, baktığım zaman, şimdi bir kere kafası çok karışık şu anda. İnanılmaz derecede kafası çok karışık. Sana karşı e, hani senin duygularına net bir şekilde karşılık veremediğini söylüyor. Ee, hani şu an hani aranızda bir gidiş yaşandıysa bile, bir ayrılık yaşandıysa bile yanlış seçimler yaptığını ya da yanlış mı seçimler yaptım konusunda bir düşünce içerisinde olduğunu çok net söyleyebilirim. Ya da seninle ilgili e, zorunlu da olsa bir ayrılık gerçekleştirse bile bu konuda yanlış seçimler yapmak istemediğini görüyorum. Şimdi ben diyor senin kalbini de kırmak istemiyorum. Seninle daha uyumlu, dengeli davranışlar içerisinde ilerlemek istiyorum. E, kendi alanımda bir takım e, yetersiz hissettiğim konular var. Bu gerek maddiyat olabilir, finansal durumlar, finansal konular olabilir ki keza bu durumda senin yanında kendini denk ve eşit göremiyor olabilir. Sana karşı evet gerçek sevgi ve safiyane duyguları var ve bu duygulara karşılık şu an için veremediğini, bunun altında aslında yatan sebebin kıskançlık ya da kıskançlıkla bağlantılı konular olduğunu görüyorum. Yani şu an aslında ne kadar uzak, ketum, soğuk davranıyor olsa da arka planda böyle bir kıskançlık enerjisi var ve bu kıskançlık enerjisini çok yoğun çalıştırıyor diyebiliriz. Hadi bakalım bir de şöyle soru sorarak başlayalım. Sensizlik bu kişiye ne öğretti? <clears throat> Değnek ikili, Kupa kraliçesi, kader çarkı. Yani e, aslında çok güzel kartlar geldi arkadaşlar. Burada Kupa Kraliçesi'ni ortada vermesi ve Kader Çarkı'nın yanına vermesi e, çok güzel oldu. Şimdi sensizlik bu kişiye ne öğretti diye baktığım zaman şimdi her şeyi aynı anda tutamayacağını. Şimdi değnek ikilisiyle böyle açtı. Bu ne demek? Güvende dururken kontrol edemediği bir alan olduğunu bir kere. Senin yokluğunun karar gerektiren bir alan olduğunu öğrendi. Hani seçmek zorundayım, karar vermek zorundayım. Yani seni yok sayarak konfor alanında kalamayacağının çok fazla farkında. Bir kere senin sunduğun duygusal alanın sıradan olmadığını, şefkat, anlayış, duygusal taşıyıcılık olmadan ilerlemenin eksik kaldığının farkında. Seni kaybetmenin duygusal bir boşluk yarattığının çok fazla farkında ki en önemli gerçek şu: bu farkındalık duyguyu yaşamak değil, duygunun değerini anlamak için var. Şimdi bazı bağlar kapatılınca bitmiyor. Seni görmezden gelince bitmiyor. Seni görmediğim anda senden uzaklaşmıyorum mantığı var şu anda. Zamanla aynı noktaya geri getiriyor bir şekilde kader onu. Kontrol etmeye çalıştıkça kaderin yön değiştirdiğinin farkına vardı. Hani ben yönettiğimi sandım ama süreç beni yönetir dersini aldım dedi. Hani seni hafife alarak ilerleyemeyeceğini ya da seni dalgaya alarak ilerleyemeyeceğinin çok fazla farkına vardı. Duygusal değeri ancak yoklukta anlayabildiğini fark etti. Ve bu bağın isteğe bağlı değil, kadersel bir eşik olduğunun farkında. Bu ders olgunlaşma dersi aslında. Hani otomatik bir adım dersi değil. Hani bu kişi, e, hani bu kişiye seni kaybetmenin ihtimal değil, sonuç olduğunu öğretti. Hani seni kaybetmek ihtimal değil. Benim sonucum olur ve ben bu sonucu şu anda aslında göze alamıyorum dediği bir noktada diyebiliriz. Daha fazlası, o yani daha net söyleyecek olursak. Benimle ilgili kafasından geçen plan nedir? Tılsım on, Tılsımın ım, yanına bir de aslında değnek dörtlüsü geldi ve kılıç ikilisi geldi. Şimdi bu kişi aslında seninle sorumluluk sahibi ya da işte bir şekilde somut, net, planlı adımlar atma isteği çok fazla var. Özellikle beraber vakit geçirelim, beraber yaşayalım ya da işte beraber bir şeyler yapalım. Ben seninle mutlu olayım, seninle mutlu olarak ilerleyeyim mantığı şu anda çok fazla. Sadece kafasında ikilemler var. Çünkü duygusal yara almaktan korkuyor. Yani diyor ki hani sen konu sensen ya da konu işte seninle ilgili bir şeyse ben e, olduğum yerde kalamıyorum. Kafamda bu yüzden işte ikilemli durumlar, ikilemli konular bunlar çok daha hızlı ilerliyor. Ve şu an duygularımı e, arka plana alıp, duygularımı kontrol altında tutup net bir şekilde adım atmaya karar verdiğim evredeyim dedi. Şimdi evet seninle beraber mutlu olmak istiyorum. Seninle daha fazla alanımız olsun. Bize özel bir alan olsun. Bunları istiyorum. Ama duygusal olarak yara almaktan, duygusal olarak zedelenmekten de korkuyorum. Ve bu yüzden şu an her şeyi daha mantıklı düşündüğünü, daha mantıklı ilerlediğini, duygularının önüne mantığının geçtiğini ve mantıkla hareket etmesi gerektiğinin daha net bilincinde diyebiliriz. Peki benimle ilgili son kararın ne olacak? Şimdi bir kere seninle duygusal olarak tatmin olmak isteyen birisi var karşında. İnanılmaz derecede burada duygusal olarak bir tatmin olma isteğinin olduğunu görüyorum. Yani burada biraz ağırdan alarak, seni gözlemleyerek, e, senin ona verebileceklerin, onun sana verebilecekleri karşılıklı dengeye gelerek ilerlemeye çalışacak gibi duruyor. Şimdi çünkü diyor ki öyle bir karar vermem gerekiyor ki ben diyor arka planda seni kaybetmekten de korkuyorum. Öyle bir karar vermem gerekiyor ki arka planda seni kaybedip tekrardan geçmiş anılara, tekrardan seninle olan anılarıma bağlı kalarak yaşamak istemiyorum. Yani ben seni olabildiğince yaşamak istiyorum. Yani şu an baktığım zaman planım şu diyor. Senden bağımı tamamen koparmadan ilerleyen sürelerde, evrelerdeki iletişimi olmayanlar varsa aranızda ayın altısı, on altısı, yirmi altısı, altı hafta gibi vadelerde bir iletişim de gözüküyor burada. Ee, hani sana bağlanan aslında sıkı sıkıya duran, kopmak istemeyen de bir vaziyeti var bu kişinin. Dikkatli ilerlemem gerekiyor. Güven vererek ilerlemem gerekiyor. Güvenli alanda kalmam gerekiyor. Çünkü şu anda en azından seni kaybetmeyi de göze alabilecek bir tutumda değilim. Ya da şu anda seni kaybetmeyi de tamamıyla unutabilecek, arka plana alacak bir boşlukta değilim.
O yüzden net, sağlam, güvenilir adımlarla ilerleyerek kendi içimde seninle ilgili birlik ve beraberliği oluşturmak istiyorum. Çünkü sana da tutunuyorum. Hani seni kaybetmekten de korkuyorum. Evet, karakter olarak belki biraz esneyemeyen, belki biraz akışta kalamayan bir enerjisi olabilir. Ee, ama bir şekilde sana da tutunduğunu söyleyebilirim. Peki sen onunla ilgili şu an hangi mesajı almalısın? Onunla ilgili şu an hangi mesajı almalısın? Şu an bu kişi aranızda bir takım uyumsuzluk olduğunu söylüyor. Yani belki farklı fikirler, belki uyumsuz olduğunuz hayat koşulları, senin hayat yolun farklıdır, onun hayat yolu farklıdır. Bir şekilde bunların çatışmasını kendi içinde yaşıyor. Ama sana karşı da gerçek bir bağ hissettiğini söylüyor. Yani diyor ki evet, e, ilişkimiz ya da kendi koşullarımız karmaşık bir durum. Bunun olabildiğince farkındayım. Ee, bunun her şeyinin farkındayım. Kafa karışıklığı var. Ne yapmak istediğimi tam olarak bilemiyorum ama seninle de öyle bir bağlantım, sana karşı öyle bir ruhsal ve fiziksel çekimim var ki e, bu konuyla ilgili ne kadar fedakarlık yapabilirim? Seninle ilgili konularda işte arzularımdan, belki aşkımdan ne kadar çok fedakarlık yapmaya hazırım bunu bilemiyorum. Şu an kendimi ne kadar korumaya alsam da kalbimin bana en doğru yolu göstereceğine eminim ve şu an duygularımı gizlemeden, hislerimi dinleyerek ilerlemek istiyorum dedi. Aldık, kabul ettik. Öyle de oldu diyelim. Çok güzel geldi aslında. Çok güzel açıklamalar yaparak geldi. Umarım alanınızda hayırlı olur, güzel sonuçlar olur. Kendinize iyi bakın. Ee, yarın da Katina var değil mi arkadaşlar? Evet, yarın Cuma. Yarın görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.